Bir tane var sadece. Benim vicdanım kurusun. Sen bilirsin bebeğim. Vermek zorunda hissediyorum kendimi. Pamps'ım yok. Hep alnımda Pumps dağıtıcı mı yazıyor acaba? Yeterli bence. <laughs> Bugün sizlerle Sarelle'nin oyunda bir günü nasıl geçiyor, neler yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte, ne oyunlar oynuyoruz, nasıl takaslar yapıyoruz. Kısacası PKXD'de bir günümüz nasıl geçiyor buna bakacağız hep birlikte. Öncelikle hemen şuradan bir gündüz modunu açalım. Bu arada arkadaşlar beni Uni'de takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi biliyorsunuz bu Serena Serenata'nın kıyafetini çok sevmiştim. Ama şapkası ve ayakkabıları dışında şu mikrofonu çıkarmak istiyorum. Kıyafetinde de belki bir değişiklik yapabiliriz. Ama şimdi değil. Şimdilik böyle çok güzel zaten. Ayakkabıları ve şapkası, kovboy şapkası ve çizmeleri gerçekten çok güzel. Arkadaşlarımız da yavaş yavaş yanıma ışınlanıyorlar. Bu arada 53 tane sadece vida toplayabilmişim. Kendimden utanıyorum. <laughs> Ama video çekmekten, sizin oyun oynamaktan gelip burada maalesef Serena'nın sahne onarımına yardım edemiyorum. Videodaki herkese çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben ara ara böyle özel petler verdiğim videolar paylaşıyorum ama çok fazla özel pedim yok benim. Varsa bir iki tane ise mesela bir tanesini kendime saklayıp bir tanesini size zaten veriyorum. O yüzden lütfen bana sürekli pet isteyip vermediğimde de kızmayın. Çünkü maalesef o kadar fazla petim yok ama olanları veririm. Mesela bugün bakalım 76 tane şu an pedim var. Bence neredeyse yarısını daha fazlasını bugün dağıtabiliriz. Takas yapabiliriz. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlık isteği atıyorum. Kabul etmiyorsun arkadaşlık isteği atıyorum diye trip atıyorsunuz ama şöyle göstereyim size. Zaten hepsi dolu. Ben biraz silmeye çalışıyorum. Özellikle arkadaşlar oyunda aktif olmayan kişileri siliyorum. Bilginiz olsun. Bakın error vermiş mesela bu hesaplar. Muhtemelen kapatıldı ya da bir sıkıntısı var. Onları tek tek siliyorum. Keşke burada bir toplu silme şansımız olsa. Çünkü her seferinde aşağıya kadar kaymak gerçekten zor oluyor. Sadece kullanılmayan hesapları değil arkadaşlar, böyle bakın 24 gün önce, 23 gün önce aktif diyor. Onları da siliyorum. Bilginiz olsun. Oyunda aktif olan arkadaşlarımızla birlikte olmayı daha çok seviyorum ben. Şimdi takas teklifleri gelirse kabul edeceğim. Ama önce hemen yanımda benim videoma dahil olan arkadaşlarıma birer şöyle hemen önüme gelen ilk hediyelerden vermek istiyorum. Hediyelerimizi verelim, sonra takas yapmaya çalışalım. Bakalım nasıl takaslar yapabiliriz. Beni arabaya almak istiyor Sara ama şu an videodayız. <laughs> Saracığım seni seviyorum bir tanem ama video çektiğim için şu an takas yapmamız gerekiyor. Eslem'e de gönderelim. Ben acaba az önce Eslem'e mi göndermiştim?
Bilmiyorum. Neyse. Şu body küçük inek kıymetli mi acaba arkadaşlar? Bana bunları takaslarda koyuyorlar ve diyorlar ki bu özel bir şey. Bilmiyorum diye beni kandırmaya mı çalışıyorlar acaba? Siz ne diyorsunuz? Bakalım Ecrin bizden ne istiyor? Bugün şanslı günündesin. Çok büyük hayranım. Teşekkür ederim. Bu muhteşem. Dur diyor. Durdum. Tilki kiti veriyor. Muhtemelen benden Pumps, Boto falan o tarz şeyler isteyecek. <laughs> Keşke bende de olsa Ecrin'cim. Aşkım sen bunları koyuyorsun ama bakın ben size göstereyim. Benim Pumps'ım nerede? Bir tane gördünüz mü? Sadece bir tane Pumps'ım var. Ya da bakın şuradan göstereyim size. Ya da bakın boton bir tane, yani özeller sadece bir tane. Ha, Bruce istiyor. O bende yok arkadaşlar. Dün almıştım Namra'dan biliyorsunuz Tobias ve Bruce ama onları daha sonra bir short videosunda vermek istiyorum. Bende yok. Çok üzgünüm. Hatta göstereyim size olmadığını da. İnanmayan arkadaşlar varsa bakın yok. <laughs> Şu an bende değil. Onları takas hesabıma atmıştım. Pumps istiyor. Tilki kiti ve 3 tane de ayıcık veriyor. Ama Pumps bir tane sadece. Pumps bir tane. Üzgünüm. Çünkü benim en sevdiğim pet Pumps ve onu da verirsem ben neyle dolaşacağım? Maalesef bende yok. Tobias Bruce lütfen diyor. Şöyle yapalım. Almak ister misin? Boto diyelim. Hem de bebek. <laughs> Arkadaşlar Boto. Yani Boto bence bir tilki kiti, 3 ayıcık, neona falan böyle neon doğana falan verilmez ama arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım? Vereceğiz. Bir tane var ya. Bir tane var sadece. Neyse çok istiyor. Kanalıma abone ol diyor. Demek ki onun da kanalı varmış. Sana buradan sevgiler. Öpüyorum seni. Onaylıyoruz arkadaşlar. Botomuzu vermiş <laughs> bulunuyoruz. Olsun. 3 tane ayıcık, bir tane de tilki kiti var. Şöyle düşünebiliriz. Ben botom verdim ama sizlere verebileceğim farklı ayıcıklarım falan var. Mesela buraya bir soralım. Pumps. Arkadaşlar benden sürekli Pumps istemeyin. Yani bir tane var. Onu maalesef veremem ama mesela az önce aldığım için huysuz ayıcık verebilirim. Eylül'e teşekkür ediyorum. Bana buradan sevimli canavar verdi. Eslem'e ayıcık verelim. İstiyorsa su aygırı. <laughs> Neden ben hep adil olmayan takaslara giriyorum? Hep ben böyle zararlı çıkıyorum ya. Neyse, sizi seviyorum. Benim takipçimseniz tabii ki de bir özelliğinizin olması lazım değil mi bebeğim? O yüzden bana destek olan herkesin elimden geldiği kadar isteklerini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sara bir teklifte bulundu. Sara'ya az önce hediye vermiştim. Videoda yok ama ona 6 tane pet hediye etmiştim. <laughs> Bakalım bu sefer bizden ne isteyecek? Hemen soralım. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Hayalim Pumps. Pumps'ım yok arkadaşlar. Maalesef umarım Pumps falan istemezsin. Pumps diyor bakın, bilmiyorum diyelim. Bu arada hediye gönderen herkese de çok teşekkür ederim. Bu takası bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü bizlik değil. Yani <laughs> zaten biz az önce videodan önce Saray'la bir takas yapmıştık ve ona hediye vermiştim. Verecek şu anda da Pumps'ım falan yok. Eylül teşekkür ediyorum. Eylül nerede? Hemen Eylül'le bir takas yapalım. Bana hediye göndermiş. Teşekkür ediyorum videodan hepinize. Bakın botomla. Ha, Ecrin'e vermişiz. Ecrin burada geziyor. <laughs> Selam. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Merhaba diyor. Sitcin teşekkür ederim. Sitcin. Aa, ne çok korkunç bir ismin var senin. Birlik ayıcı. Bakalım birlik ayıcımız varsa maalesef yok ama farklı bir ayıcık verebiliriz. Bakalım ayıcıklarımızdan ne kadar var. Uyku ayıcığımız var, doğa ayıcığımız var, Work of Heart ayıcığımız var. Bunu verebiliriz. Sana bir hediyem var diyor Hirasun. Ya teşekkür ederim. Sizin kalbiniz çok güzel. Ben de sana ayıcık veriyorum. Teşekkür ediyorum. Düşünmeniz bile yeter. Bazen arkadaşlar her şey özel pet demek değil. Şunu söylemek istiyorum. Bana bazen böyle gerçekten rakun, köpek, kedi falan hediye edip sana bir hediyem var diyorlar. Beni düşünmeleri ve benim için bunları vermeleri benim için zaten çok kıymetli. Bir partiye davet ediliyoruz. Eylül şurada. Eylül'e bir sadık dost teklifi atalım. Ya Eylül çok teşekkür ederim. Eylül bana bugün videoda çok fazla hediye verdi. Neredesin Eylül'cüm? Ben de sana <laughs> vereceğim. Rumi sana da çok teşekkür ediyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim takipçilerim zaten bana fazlasıyla hediye veriyor. Neden ben vermeyeyim? Tabii ki de vereceğim. Ne yapacağım? Turşusunu mu kuracağız kız? Eylül. Eylül'e çok teşekkür ederim diyelim. Çok teşekkürler. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ay bu kadar Eylül ayıcık koydun. İnşallah benden Pumps istemezsin. Ya ağlayacağım. Arkadaşlar Pumps'ım yok. Yani var da bir tane var.
Ama şimdi ben kıyamıyorum da size. Çok üzülüyorum. Bu kadar ayıcık vermiş. Tamam yani ayıcık çok şey olmayabilir. Pumps'ın ederi değil ama benim takipçim ve benden bir şeyler istiyor. Maalesef. <laughs> Ya benim vicdanım kurusun. Ne yapacağız? Vermek zorunda hissediyorum kendimi. Oy oy arkadaşlar, son Pumps'ım. Siz de bana Pumps hediye edin kız birazcık. Niye veriyorum biliyor musunuz? Seviyorum diyelim. Veriyorum ki bu 6 ayıcı sizlere verebileyim diye. Son Pumps'ımı da şu an vermiş bulunuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ben yine bulurum. Sonuçta 6 tane de ayıcık aldık. Artık Pumps'ım ve botom yok. Kala kala sadece elimde gri kedim kaldı. Onu da göstermeyeyim de istemesinler. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Ecem. Selam. Lütfen benden başka bir şeyler isteyin. Hani bana böyle Pumps bota yazmasalar, bana atıyorum şimdi bir tane iki ayaklı Hindistan cevizi verdiniz. Ben karşında size zaten bir sürü şey vereceğim. Özel. Artık yok yani, gerçekten yok. Özel bende yok. Üzgünüm çünkü az önce botomu da verdim, Pumps'ımı da verdim. Herhangi. Bak mesela şimdi bana böyle gel. Bak ben sana neler vereceğim şimdi. Bir tane yeti verelim. Tamam, rakun verelim. Yani ben bir tane de vermiyorum. Siyah tek boynuzlu at verelim. Buz rakun verelim sana. Başka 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 başka. Body altın goril verelim. Bir de su aygırı verelim. Onayladı. Tabii ki de onaylayacaksın. Minnoş. <laughs> Yine adil olmayan bir takas. Yine ben zararlı çıkıyorum. Ama olsun. Umarım benim de yüzüm güler. Bugün doğum günüm diyor Stitch. Ona bir hediye gönderelim arkadaşlar özellerden. Madem doğum günüymüş, doğum günün kutlu olsun. Özellerden demişim. Efsanevilerden arkadaşlar. Videodan doğum gününü kutluyorum senin. İyi ki doğdun. Sevgi bana bir ayıcık hediye etti. Teşekkür ederim Sevgi. Neredesin Sevgi? Buradasın. Sevgi hemen bir takas teklifi atalım. Teşekkür edelim buradan. Nerelere girdin Sarelle? Muhteşem, teşekkürler. Merhaba. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Yine arkasından şey gelecek muhtemelen. Pumps gelecek ya da özel isteyecekler. Özel bende yok. Sevgicim lütfen benden özel pet isteme. Bilmiyorum. Tamam bak bunu söylemen yeterli bebeğim. Ben zaten seni boş göndermem. Hemen efsanevilere girelim. Hindistan. Evet, iki ayaklı Hindistan cevizi miydi? Neydi kız bu petin adı?
Enteresan enteresan isimler koyuyorlar. Mavi kirpi verelim. Ondan sonra cığıma neon kedi verelim. Yeterli bence. <laughs> İsmi çok iyi denk gelmedim arkadaşlar ya. Gotik kedi verelim. Nasıl? Almak ister misin? O da bana tiki veriyor. Sana bir hediyem var. Benim de. Birbirimizle hediyeleşiyoruz. Onaylıyorum. O da onaylasın. Yine Sarelleniz pet podunu boşaltıyor arkadaşlar. Koşun şu hale bakın. Neyimiz var neyimiz yok, gidiyor elden. <laughs> İlaydacığım selam. Merhaba bir tanem. Hangi sadık dost istiyorsun bizden? Ya hep hangi yerine bang yazıyorum arkadaşlar. Sizde de oluyor mu? Kanalına abone oldum. Teşekkür ederim. Bana destek olmanız çok önemli arkadaşlar. Siz bana destek oldukça ben daha çok içerik üretmeye çalışıyorum. İçerik ürettikçe de sizlerle daha çok etkileşimde olabiliyoruz. Bu yüzden hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi İlayda'ya hemen yine şuradan koymaya başlayalım. Kardan dost verelim. Rakun verelim. Fil verelim. Hızlı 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 hızlı. Neyimiz varsa kızıl panda verelim. Başka ne verelim? Gri kedi sen kal. Bir tane özelim sen kaldın. Mantikor verelim. Özellerden bir de sırlar ayıcı verelim. Almak ister misin? O da bana bir sürü şey koyuyor. Aşkım o kadar verme. Bir tane yeterli takas için. Binek sadık dost istiyormuş. Binmek istiyormuş arkadaşlar. Kedi gök gürültüsü verelim. Binip gezecekmiş. Tamam, ona biz binek verelim. Bugün ne istiyorsanız benden. Gri kedi de binek ama şu çamurcuğun su altında çok seviyorum. O yüzden veremem. Neon dağınımız varmış. Böyle verelim. Artık yani bir sürü binek vermiş olduk. Tamam mı? Takası reddetti. Aa, sen bilirsin. Sen bilirsin bebeğim. <laughs> Nisa toprağa geçelim. Bu da son takasımız olsun. Çünkü video çok uzun oluyor arkadaşlar. Ben artık korkuyorum. Bana ayıcık koyduklarında korkuyorum benden Pumps isteyecekler diye. Bak işte yani. Pumps'ım yok. Arkadaşlar lütfen Pumps'ım yok. Benim alnımda Pumps dağıtıcı mı yazıyor acaba? Pumps bende yok. Verdim, videodan görün ve artık istemeyin. <laughs> Birlik ayıcı. O da var mı bilmiyorum ki, az önce aldık mı? Yok. O da yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Ayıcıklardan var. Neşeli, huysuz doğa ayıcığı var. Umut ayıcığı var. Bunu verelim mi? Yaşlı ayıcık verelim.
Bende yok. Şöyle yapalım. Senin gönlün olsun. Yaygın versin bize. Yaygın versin, gönlü olsun. Ayıcın sende kalsın. Ay rakun da hiç sevmiyorum ya. Yaygın deyince de bir kedi köpek koyun arkadaşlar ya. Neyse olsun. Hepinizi çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Sarelle anne diyeceksiniz bundan sonra. Yine adil olmayan bir takas ve yine zararda çıktım. Ama olsundu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Çıkmam gerekiyor. Sadece burada birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bende Pams yok. Bende Boto da yok. Bende Tobias ve Bruce da yok. Evet iki tane var ama onları farklı bir shortta vereceğim. Onun dışında şu an özel olan sadece gri kedim var ve hepsini size verdim. O yüzden lütfen benden sadece özel pet için takas yapmayın. Böyle güzel güzel takaslar yapabilelim. Sizi çok seviyorum. Videoya katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.
Anne.